Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin Ya Selam adıyla geliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız bomba gibiyim. Umuyorum sizler de çok iyisinizdir. Bu arada iyi olmayan, rahatsız olan, başka müşkülü olan, herhangi bir şekilde sıkıntısı olan tüm takipçilerimize lütfen hep beraber dua ediyoruz. Unutmayın, kimlerin duasının tutacağı ve hep bir arada edilen duaların muhakkak daha da duyulacağına ben inanıyorum. Ondan dolayı lütfen takipçilerimize, sıkıntıda olan, her türlü müşkülatı olan takipçilerimize dua ediyoruz. Lütfen unutmayalım. Evet, değerli takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Gördüğünüz gibi ben bir vlog daha çekeyim dedim. Bu arada tabii ki şu anda bugün çok kahve içtiğim için. Bugün çok <laughs> yani on taneden fazla kahve içmişimdir, size söyleyeyim bunu. Ve gördüğünüz gibi şu anda ne içiyorum derseniz soda ve içinde taze nane. Değerli takipçilerim, nane, ıspanak, tere, marul bizim bizim en yararlı gıdalarımızdan. Özellikle bunları söyleyeyim size. Ve ben e, uzun senelerdir kullandığım şeyler. Tabii hepsi doktor tavsiyesiyle. Doktorun haricinde herhangi bir şey değil ama tabii ki her zaman doktora giden biri olmadığımı söylemiştim size. Ondan dolayı bu şekilde e, hava dışarıda soğuk, yağmurlu, e, yine e, tabii ki e, sıcak su torbamı da bağladım. E, ve sizlerle işte hem hasbihal edeyim hem e, konuşayım istedim. Bugün e, uzun zamandan beri e, konuşulan, uzun zamandan beri e, ilgi çeken bir e, konu var. Canlıların bir araya, bir araya geldikleri zaman birbirlerinden kuvvet bularak saldırgan olmaları. Yani köpek sürüsü psikolojisi adı altında adlandırılan e, sürü, sürü psikolojisi, sürü şiddeti, değişik isimler e, alan ve e, Bir arada olan insanların veyahut da hayvanların birbirlerinden nasıl etkilendikleri, nasıl hareketlerini düzenledikleri, nasıl ee, saldırgan, kendilerinde daha kuvvet hissederek nasıl daha saldırgan oldukları bilimsel açıdan e, bilinen bir şey. Tabii e, bu e, hakikaten köpekleri de bir arada gördüğümüz zaman çok dikkatli olmalıyız. Tek başına olan bir köpeğin e, saldırısıyla bir aradaki köpeklerin saldırısı arasında çok büyük fark var. Şimdi e, tabii ki tabii ki e, diyeceksiniz ki yani saldırgan olmayan bir köpek niye saldırsın? Ama işte öyle olmuyor. Çünkü onlar da birbirlerinden kuvvet bularak, bu maalesef bazen de güç zehirlenmesine de benziyor ama güç zehirlenmesinde tek kişi daha çok veya tek bir e, şahıs. Çünkü güç zehirlenmesi sadece insanlarda olan bir şey ama bu sürü e, saldırganlığı e, hem hayvanlarda hem insanlarda olan bir şey. Şimdi geçenlerde bir e, Alman birine bir kırmızı ışıkta geçmiş ve bir araba çarpmış. E, tedavi görüyormuş. Bu gerçek yani, e, şey değil. Gerçek, yeni olan bir olay ve diyorlar ki Alman'a hani kırmızı ışık yanarken geçtin, tedavi olurken soruyorlar. Niye geçtin? E çünkü burada herkes geçiyor demiş. E peki sen Almanya'dayken geçiyor muydun? Hayır, orada hem e, herkes kurallara uyar, hem cezaları var, hem de e, orası Almanya, burası Türkiye demiş. Bakar mısınız? İnsanların, insanların başka şeylerin etkisi altında kalarak, değil mi? Bunu bir Alman yapıyor yani bunu e, sen kendi memleketinde bunu yaparken burada yapıyorsun. Bu demektir ki, bu demektir ki insanlar bulundukları çevreye göre hareket eden, topluluğa göre hareket eden kişilere dönüşüyorlar. Şimdi bu arada Benim Stilim diye bir e, yarışma varmış. Ben bilmiyorum. T V sekizde, yani Acun Ilıcalı'nın televizyonunda ve bir kız açıklama yapıyor. Bu kız e, açıklamasında diyor ki oraya, oraya seçim yapılırken, kızların seçimi yapılırken kim daha çok bağırabilen, kim sansasyon yaratabilen, kim daha çok çirkeflik yapabilen, daha çok böyle e, ilgiyi çekebilen, e, efendim işte bağırabilen, çok konuşan, fazla yani anladınız siz ne demek istediğimi, öyle kişiler seçiliyor diye.
Demeci var, röportajı var, çekimi var. Ee, bir iki gündür ortalık bundan <laughs> dolayı sallanıyor ve özellikle bunların seçilmesi, e, bunlar seçil agresif tiplerin ve bu kişilerin, bu kişilerin daha çok reyting yaptığı, televizyonlara daha çok reyting yaptırdığı, bakar mısınız? Bakar mısınız? Daha çok reyting yaptırdığı, daha çok izlendiği, daha çok ilgi çektikleri için bunların seçildiği, aslında hiçbirinin ne stillerinin ne bu işle ilgilerinin olmadığı ve böyle kişiler tarafından yazıklar olsun bu televizyonlara, yazıklar olsun. Ve bunların korkutulduklarını, bunları açıklamamaları için tazminatla veya değişik şeylerle korkutulduklarını söylüyor bu genç kız. Toplum ne hale geldi? Gördüğünüz bütün programlarda, yemek programları dahil herkes birbirine saldırıyor. Bir kavga, bir ataklık, değil mi? Hiç kimse derdini düzgün olarak anlatmıyor. Neden? Böyle isteniyormuş. Böyle kişiler seçiliyormuş. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Ama bunlar olmadan önce de Türk halkı televizyonlara çok meraklıydı. Ahlaksız programlar olmadan önce de televizyonlar, ondan önce kaset videolar seyrediliyordu, değil mi? Güzel aile programları yapılıyordu. Onları da geçen gün bir bakayım, bir çek edeyim dedim. Onlarda da bu kadar zamanki gibi, bu zamanki gibi olaylar ve e, aksiyonlar, bu türlü edepsizlikler çok fazla değilmiş ama yine de ara sıra varmış. Yani böyle üstü kapalı olarak yine de bir çekişme, yine de bir aile dizilerinde de gördüm bunu. Yine de bir çekişme, yine de bir küfürleşme, yine de bir şeyler gördüm. Şimdi e, şu anda da, şu anda da e, YouTube'da da, YouTube'da da bazı insanların bir araya gelerek e, her şeyi saptırıp birbirlerinden güç alarak, birbirlerinden güç alarak etrafa saldırmaları, sana da bunu yaparım ha, sana da şunu yaparım, dilimden kurtulamazsın, araştırırım, gelirim, görürüm.
Demeleri neden günden güne daha çok çoğalıyor? Çünkü sürü psikolojisi, bir arada olma psikolojisi, birbirinden kuvvet bulma psikolojisi değil mi değerli takipçilerim? Şimdi bu, bu insanlar birbirlerini beğenebilirler, birbirlerini destekleyebilirler. Bir şeyi güzelce savunabilirler. Bunu söyledim ben. Ama, ama birbirinden güç alarak, birbirine nifak sokarak değil mi? Yapılmaması lazım. Tabii bunların arasında e, sadece ve sadece çok fazla bazen işin içine girmeden e, onların tarafında ama çok fazla bu şeylere karışmak istemeyenler de var. Şimdi biz gelelim sokağa. Şimdi bu köpekler, bu ee, adi, basit sokak köpekleri e, sokakta oldukları için bakın şimdi bir ev köpeği öyle bulamazsınız değil mi? Hiçbir şey olmasa eğitilir. Nasıl ben mesela Lucky'yi göndermiştim. Çok fazla agresifti. E, veteriner bana dedi ki gönderin biz eğitimini yapalım dedi. Ben gönderdim eğitim yerine, onların bildiği bir eğitim yerine. Hatta geldiğinde göstermiştim size nasıl e, yumuşadığını, nasıl güzel e, artık kanepelerde oturup böyle yanıma geldiğini falan sizlere hepsini anlatmıştım. Şimdi tabii ev hayvanıyla sokak hayvanı aynı olmuyor. Sokak hayvanı daha vahşi, daha atak, daha e, edepsiz tipli hayvanlar. Yani her an ne yapacağı belli olmayan, böyle birbirlerinin yanında gezdiği zaman daha kuvvet bulan, böyle insanları, doğru dürüst insanları, sokakta giden insanları korkutmaya çalışan hayvan türleri. Ondan dolayı çok çok dışarıda dikkat etmemiz lazım. Tabii diyeceksiniz ki hani e, bunların hepsi kuduz değildir ama bilemezsiniz ki ne zarar verecek değil mi? Mesela insanlar kapına gelirim diyor, köpek de kuduz olabilir mesela.
Bu arada kuduz aşıları iki çeşit, onları da size söylemek istiyorum. Birileri yerli, birileri Avrupa. Yerli olan karından, Avrupa olan koldan yapılıyor. Tabii ki e, biz e, sıvıları vurdurmak istemeyiz e, ama e, köpek ısırınca ne yapacağız, değil mi? Köpek bu. Ne, ne olacağı belli değil. Şimdi tabii ki köpeklerde yalnız şu var. En azından köpekler e, hayvan bir şeyden korkabilir, bir şeyi al, yanlış algılayabilir veya gerçekten bir virüs kapıp kuduz olmuştur. Yani aslında kendinin çok fazla günahı yoktur ama ama e bir de insan olup da yapanlar değil mi? Her şeyin bilincinde, e, toplumun içinde, insanların içinde doğmuş, büyümüş insanların düşünün kuduz gibi olmalarını. O zaman ne oluyor? O zaman naneli sodamızdan bir tane içiyoruz. Aa, çok güzel kokuyor. Evet, bunun için, bunun için hem burada hem sokakta çok dikkat etmemiz lazım ki e, sürü, sürü şiddetine, e, sürü ataklarına maruz kalmayalım. Bunun için ne yapmamız lazım? Dikkatli olmamız lazım. Evet, e, Çirpi'nin kim olduğunu hala duyamadım. Acaba Rabbimin isimleriyle hala alay ediliyor mu bilemedim. Eğer öyle bir şey varsa herhalde kulağıma gelir yine. Ee, İnşallah yoktur. Ee, öyle olacağını ummam. Yani artık bu kadar da olmaz herhalde. Bu arada yurt dışındakileri hala tuvaletçi sidikliler diyen var mı? Yoktur herhalde. En azından bizim vlogları çok seyrettikleri için muhakkak derslerini alıyorlardır. Neydi, bir şarkı vardı, dersini alıyor da ediyor ezber miydi neydi bilmiyorum. Öyle bir şarkı vardı galiba, değil mi değerli takipçilerim? Evet, şimdi e, bu e, sürü şiddetinden e, ve sürü psikolojisinden e, yola çıkarak yola çıkarak tabii ki tabii ki e, bir de hani nerede çokluk derler ya, nerede çokluk orada işte o vardır. Ondan dolayı ondan dolayı e, maalesef ve maalesef insanlar insanlar olmayacak şeyler yapmaktalar.
Olmayacak şeyler yapmaktalar ve e, bu şiddet ve saldırganlık, bu atak, bu hücum, e, bire on söylemek, güzel söze karşılık küfür etmek, olmayan şeyleri yapıştırmak, sü- sürü e, psikolojisinin herhalde en had safhası. Peki bu araştırmak, soruşturmak değil mi? O neye giriyor? Evet değerli takipçilerim, gerçekten hiç durmadan, hiç durmadan ee, böyle e, yapılan her şeyi, mesela benim yaptığım vlogları e, insanların üstlerine çekmeleri, insanların kendilerine yakıştırmaları, insanların oradan bir şey çıkarmaları. Şimdi öğrenmişler deyimlerle, atasözleriyle kendileri de yapmaya çalışıyorlar ama onun için de bilgi lazım. Yani bir tane atasözüyle başka bir şey açıklayabilirler. Yani o kapasitedeler. <laughs> Bu arada e, örgülerimi e, isteyen takipçilerim olmuştu. Modelleri işte gördüğünüz gibi e, el dokuması değiller, el örmesi değiller bir tane yelekten başka. Bilmiyorum işinize yarar mı yaramaz mı ama istek üzerine verdim. Yani triko olan şeyleri e, sundum sizlere. Bu arada e, yemek e, program, yani ben demiştim işte yemek çekimleri falan gayet güzel. Amerika'da işte Martha Stewart'ı falan bir e, takipçim e, yazmış yorum olarak. Evet, evet. E, tabii bu işin duayenlerinden Martha Stewart. Bu arada Amerika'da da J C Penney bir sürü şubesini kapatıyormuş. Üzüldüm, sevdiğim bir yerde ama Macy's'tir, J C Penney's'tir. Yani e, bunlar e, hep bütün e, mollarda, yani A V M'lerde bulunan e, büyük e, zincir franchising e, tipi şeyler. E, orada da ekonominin kötü olmasından dolayı ve içlerinde tabii ki çok güzel böyle Boyner gibi mağazalar yani. İçlerinde her markanın, her e, çeşidin bulunduğu e, dükkanlardır bunlar. Bunlar da birçok şubelerini kapatıyormuş, bankruptcy yapıyorlarmış. Maalesef tabii üzücü şeyler. E, Evet, Amerika'da bu yemek programlarını genelde İtalyanlar e, hakim. Gerçekten çok güzel şeyler yapıyorlar ama onlar süper duper işler yapıyorlar. Böyle e, buradaki gibi soğanı koy üstüne, efendim şeyi dök, hadi şar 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 onu at içine gibi değil yani. Ama burada da çok güzel yemek yapan kanallar var. Gerçekten çok güzel yemekler yapan kanallar da mevcut biliyorsunuz. E, onları da tabii ki ara sıra seyretmek lazım. Ama değerli takipçilerim, şimdi e, bakın, bakın yemek kanallarını çok izlediğiniz zaman veya yemekli vloglar çok izlediğiniz zaman unutmayın, daha çok yiyeceksiniz. Daha çok yiyeceksiniz, daha çok acıkacaksınız, daha çok iştahınız açılacak. Böyle bir şey ister misiniz? Çünkü canı bir insanın canının çekmemesi gibi bir olay olamaz bakın. Yani mesela otururken, otururken aklınıza daha az yemek gelir ama mutfaktayken aklınıza daha çok yemek gelir. Mesela bu evin mutfağı içinde değil mi? Bu e, oturduğum yerin mutfak aynı yerde. Ki ben ilk defa, ilk defa e, açık bir mutfak kullanıyorum. Yani Amerikan mutfak diyorlar. O e, mutfağı ilk defa kullanıyorum. O kadar zararlı bir şey ki çünkü her şey gözünüzün önünde. Eğer, eğer çok aşırı yemek istemiyorsanız, eğer çok fazla acıkmak istemiyorsanız, eğer çok fazla e, böyle bütün gün aklınızda yemeklerin, içmeklerin olmasını istemiyorsanız, yiyecek programlarını, yiyecek kanallarını e, lütfen fazla izlemeyin. Çünkü göz gördüğü zaman beyin hemen kapıyor onu ve e, onu isteme duygusunu başlatıyor. Bu bir rivayet değil söylediğim, bu bilimsel bir açıklama. Ondan dolayı e, eğer ki çok fazla yemek yemek istemiyorsanız çok fazla bunları görmemeniz gerekiyor. Dikkat edin, önünüzde bir yemek koyun, hemen onu yemek isteyeceksiniz. Oysa o yemek orada olmasaydı aklınıza gelmeyecekti. Şimdi tabii ki ben yemek yapanları veya yemek yapan e, YouTuber arkadaşları e, yermek için değil ama bu bir gerçek. Ve çağımızın en önemli hastalığından, en önemli çünkü hastalık oluyor. Yedikçe, yedikçe, yedikçe hastalığa dönüşüyor. En önemli şeylerinden bir tanesi obezite. Allah'tan Türkiye'de obezite çok fazla görülmüyor. Çünkü obezite başka bir şey. E, kilo var, evet kilo var hepimizde ama neticede Türk halkında obezite çok fazla yok. Yani böyle beş X large'da X L, X L'ler mi Türkçesi? Evet. beş X L'ler, işte altı X L'ler falan çok zor e, Türkiye'de. Ama, ama bilimsel bir açıklama daha Türkiye'nin obeziteye kaydığı. Değerli takipçilerim, kendimizi koruyalım. Aklımızı, aklımızı kullanalım. Allah'ın verdiği aklı kullanalım. Bu işlerin sonu yok. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi e, ne kadar çok yemekle haşır neşir olan e, YouTuber'lar varsa hepsi çok kilolular. Bu bir gerçek. Neden? Çünkü insan gördükçe, o lezzeti, o kokuyu aldıkça, hani bunları ben yermek için söylemiyorum ama bu bir hayatın gerçeği yani. Değil mi? Şimdi ee, neler çıktı korumak için? Yani neden e, yiyip yiyip de bir operasyona girmek, mideyi küçültmek, mideyi kestirmek, kelepçe taktırmak, ondan sonra o yabancı maddelerle vücutta yaşamak niye olsun? Değil mi? Tabii ki her şeyi yiyeceğiz, her şeyi yiyeceğiz ama e, bizi yemek yönlendirmesin. Biz yemeği yönlendirebilelim. E, her ne kadar, her ne kadar tabii ki ben böyle söylediğim zaman e, işte hemen e, efendim sana ne? Ya o zaman bana ne, sana ne, ona ne dediğimiz zaman o zaman hiç e, toplumda e, herkes böyle şey gibi ortalıkta, öyle değil ki. Ben mesela bir şeyler söylendiği zaman çok dikkatli izlemeyi, dinlemeyi seviyorum. Çünkü bilmediğim bir sürü şey var hayatta. Her şeyi bilebilme imkanım var mıdır? Hayır, yok. Her gün hepimiz yeni şeyler öğreniyoruz. Birbirimizi, birbirimizi ne kadar birbirimize bir şeyler söylersek. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Benim bir arkadaşım bana bir gün dedi ki çok kahve içtiğim için e, dişlerin sararmış dedi.
Şimdi hiç alınmadım. Mesela ben çok aynaya bakan bir tip değilim. Ama sonra hakikaten bir böyle bir bakıyorum gün içinde bir yerdeyim mesela. Getir, ah, gerçekten, çünkü o kadar çok kahve içiyorum ki dişler sararmaya başlıyor. Mesela hiç alınmadım. Ondan öğrendim. Dişlerin daha çok sararabildiği gün içinde, hani tabii ki biliyorum akşam gündüz sabah akşam diş fırçalıyorum ama gündüz içinde de öyle gözüktüğünü, çünkü dedim ya ben böyle her yerde <laughs> aynayı çıkarıp bakan bir tip değilim yani. Mesela hiç alınmadım. İyi ki söylemiş, teşekkür ediyorum. Mesela şimdi bir yerde yıkama imkanım yoksa o kahveler, çok kahve içtikten sonra daha edepli gülüyorum. Daha az dişimi gösteriyorum. Biliyorum ki orada sarılar var. Yani ondan dolayı, ondan dolayı tabii ki birbirimize söyleyeceğiz. Ve ben zaten takipçilerime de söylüyorum. Sizlerin fikirlerini de lütfen e, iletin. Ben de sizin sayenizde bilgi sahibi olayım. Değil mi? Değerli takipçilerim. Birbirimizi hep aydınlatalım. Her zaman omuz omuza, kalp kalbe. Ee, her şeyimiz öyle olsun. Ben bu videoyu çekmek istedim. İnsanların bir araya geldiklerinde birbirlerinden kuvvet alarak nasıl bir duruma geldiklerini, neler yapabildiklerini anlatmak istedim. Aynı zamanda sokak köpeklerini de anlatıp sizlere dikkatli olmasını, e, hepimizin, hepimizin bu tehlikelerden, bu vahşetlerden uzak durmamız gerektiğini söylemek istedim. Değerli takipçilerim, naneli bir sodayla geldiğim bu vlogda hepinizi çok seviyorum. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Rabbimin eli hepinizin üzerinde olsun. Lütfen kendinize iyi bakınız.